Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. 10K UC'miz var arkadaşlar. Dediğim gibi Kaptan Set'in 8K basmıştık ve alamamıştık iki seti birden. Şimdi deneyeceğiz tekrardan, inşallah setle M4'ü alabiliriz. Yanımda Floxy var kardeşim. Bir kaptan setine basacağız. İnşallah onu alırsak ucuz bir yolda. Ondan sonra DBS almayı düşünüyorum. Ondan sonra da bir M4 ile o silahla gameplay videosu atarız. Bir de ayrıyetten DBS ile gameplay videosu atarız. Bakalım duruma göre en sonunda artarsa eğer tekrardan kaptan setine basmaya devam edeceğiz. Şimdi kardeşim şuradan bir kaptan setine girelim ilk önce. Zaten burada 193 tane açmışız kardeşim. Buraya bir 250'ye kadar açacağım. 250'ye kadar açtığımda inşallah burası 9 materyal olur. 9 materyal olursa uğraşmayacağım. Direkt geçeceğim buraya. Ondan sonra DBS'e geçeceğim. DBS'i açtıktan sonra da kardeşim geri kalan UC ile bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Şimdi bunu ilk önce ben bir kendim için açayım bakayım ne verecek kanka. Cacı 2 verdi. Şimdi kardeşim bunu Floxy için açayım bakayım ne verecek. Yok. Floxy sende bir gudubetlik var. Sen bir abdest al kardeşim. Senin ismini aldığımız an hiçbir şey çıkmıyor. Bunu YouTube'daki beğeni atacak kardeşlerimiz için şu an videoyu onun için bir açalım. Yok. Çıkmıyor. En sona kadar zorluyor ya. Böyle bir şey olamaz ha. Geçen de aynısını yaptı. Şimdi de aynısını yapıyor bak. En sona kadar illa zorlayacaksın değil mi? Nasıl bir çarksın sen? Ben anlamadım ben seni ya. Bunu kardeşim abone olan kardeşlerimiz için açıyorum şimdiden. Oo güzel. Bir materyal. Bir de şu altın çapadan aldık. Güzel. Abone oldun ha. Bak abone olmayı unutma. Kardeşim bunu 80.000 abonemiz var. 80.000 abone için cansınız. Sizler için açıyorum kardeşim. Bu olmadı. Bunu kimin açayım? Açayım. Kimin için açayım? Bunu ben kendim için bir daha açmak istiyorum ya. Sürekli çapa veriyor. Ben bu çapayı anlamadım. Şuradan altın çapayı al kanka. Etti mi sana 8? Şurayı bir defa doldururum. 9 bir de yukarıdan alırım. 10 yaparım ya şurayı. Bir daha bas kanka. Vay altın çapayı verdi. Bir tane de materyal attı. Oo iyi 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 iyi. Şunu bir daha açacağım kanka.
Bir daha açacağım kardeşim. Tamam. 9 materyalimiz oldu. Tamam mı yukarıdan? Sıkıntımız kalmadı. Şimdi kardeşim buradan ilk önce bir gelelim şuraya. Kankam şu setle şu M4'ü alacağım. Bunlar garanti. Ben şuradan bir setimi alayım kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Seti aldıktan sonra kardeşim. Tamam mı? Şuradan da M4'ü alacağım. Bu M4'ü de çok seviyorum. Bu M4'ü de aldıktan sonra kardeşim burada işimiz bitti şu anlık. Tamam mı? Şu anlık burada işimiz bitti. Bir dakika. Şimdi buradaki işimiz bitti de. Gelelim DBS'e kardeşim. Nerede de bu DBS kardeşim? Şurada. Şuradan DBS'e tıkladık kardeşim. Buradaki muhabbet de gençler hani şu 5 defa şey 6 defa doluyor ya, 6 defa dolduktan sonra direkt bir tane garanti atıyor. Buradan inşallah direkt DBS'i alırız, hiç uğraşmayız. Direkt kaldığımız yerden tekrardan kaptan setine basarız diye düşünüyorum. Bunu kardeşim bir Floxy için açıyorum. Ver bakayım şuradan güzel bir şey kardeşim. Kask verdi. Kask vermesi bir tık sıkıntı. Bir tık cacık. Kankam şuradan gözünü seveyim DBS bir an önce ver ya. Ver şu DBS'i kurtulalım. Yok zorlayacak abi. İlla ver tamam, çantayı da ver. Ver çantayı ver. Çantayı ver kanka. Bu belli ya. Çantayı vereceği belli abi. Şu DBS'i ver kanka çıkalım. Hadi DBS. Oğlum DBS'i versene. Ver lan şu DBS'i. Heh tamam. DBS'i aldık kanka. 1440 UC'den yırttık kanka. DBS'i aldık. DBS'i aldık kardeşim. Okeyiz tamam. Şuradan da DBS'i aldığımıza göre kankam şimdi şuraya geldik. Kanka şuraya geldik. Şuraya şöyle bir seti taktık. Buradan silah daha yapmadım. Silah yaparsam onu da yaparım diye düşünüyorum. Set Evso kanka. Bak set Evso. 2000 UC'miz kaldı. Bu 2000 UC'de ne yapalım biliyor musunuz gençler? 2000 UC'ye ne yapalım Flo? Şimdi şöyle diyorum.
İstediğimiz set var varsa alırız abi.
M4'e oynayacağım ya kanka.
Eğer o kaptan şey ne oldu? O deniz şeyleri falan onu alacağım diyordun.
Burada 51 tane de parça var ayrıyetten. Ben buradan diyorum ki dürbünü mürbünü alsam mı? 6x, 3x. Bunları alsam mı diyorum. Gerek var mı?
Ya kalsın. Belki sonra bir şeye basarsın.
Yani toplamda 8K UC'ye gençler.
O kadar şey yapmaya gerek yok ya. O kadar şey yapmaya gerek yok ya.
Aynen şeyi aldık.
İstediklerini aldıysan.
Toplamda popülerlik mi alsam acaba diye düşünüyorum da neyse dursun, belki bir He. Bu dursun kanka. Bu lazım olur. Zaten silah aldım. Ben diyorum silah yaparım da silah şey gerek yok ya. 3x 3x almaya bence gerek yok. Bence saçmalık. Bence gerek yok. Ama buradan şimdi şöyle diyorum. MG'de kardeşim bizim eksimiz var. MG'nin de dürbünleri eksik. MG'ninkini alayım mı diyorum dürbünlerini.
Yok ya. O ürünlerini almaya gerek yok bence ya.
Ha, bence de gerek yok ya. Ne yapacaksın dürbünleri alıp? Bu sette şöyle güzel bir maç gider ya. 2K'da UC kaldı. Kalsın ya şu an 2K UC'miz kalsın abi. Bunda da bir şey açarız. Bir şey lazım olur illa. Bunlara ben açtım mı? Günün ilk bunları açmışım. Tamam, DBS'i aldık kardeşim. DBS de bizde. Bizlerle beraber. İki materyalimiz var. İyi, güzel. DBS'i büyük ihtimalle vurma efekti yapacağım. 5 materyal lazım. Kafamdaki plan şey 7 materyal lazım da 2 materyal bizde var. Oradan da bir 4-5 materyal alsak bu işi çözeriz. Gençler videomuz böyleydi. Şimdi şey olarak geçelim gameplay videosuna. Bir gameplay videosu atalım şu hesap şeyle, karakterle, nihai setle. Bir bakalım nedir ne değildir Evsu. Yani silahı da 5 seviye yapıp oynamak lazımdı ama o kadar materyalimiz yok. Daha o kadar <laughs> zenginleşemedik. Hadi geçelim kardeşim şimdi oyunumuza. Let's go. Kanka şunu vursana.
Watch out!
Tamam. Tamam, hiçbir şey yok ki.
Tamam kardeşim ben vurdum.
Görünmüyor da.
Tut bakayım sen şunu bir rahatla.
Hanımefendi merhabalar. Daha yeni kaçma diyordunuz.
Merhaba.
Şimdi ne yaptık?
<laughs> Geleceğim tekrar.
Hanımefendi tekrardan gelecekmiş Flo. Ortaya aç geliyor.
Gelsin gelsin. 6 kişi var lan.
Bunlar nereden geliyor ben anlamadım ki.
Gel lan.
Yukarıyı vuruyorum aşağısı geliyor. Aşağı vuruyorum yukarısı geliyor. Manyak lan bunlar. Maşallah ya bir şey bıraksaydın. Geldi adam geldi.
Oğlum bir P90 aldım işte. Oğlum.
Kapıda orada biri duruyor. Dikkat et.
Canım çok az. Candayım. Bir tane daha niyet geldi. Çık oradan çık.
Bunları patlatmadan çıkar mıyım sence?
Çık, niyet gelecek şimdi oraya.
Kanka biri şuranın üstüne düştü de. Biri benim tam üstüme düştü kanka da nereye düştü bilmiyorum. Ha bitti burası. Okey.
Zehra. Zehra bırak aldım ya.
Babuş.
Hadi hadi.
Biz bu işe daha geçen gün başlamadık ha. Vurabilen vursun. Yine bana kanatlı meleği verdi ya. Öbüründen yok muydu ya? Sıkıyor. Oo adam var burada iki kişi.
Yok sana sıkıyor.
İkisini vurduk ya.
Diğer nerede lan?
2-2.
3 kişi dedim.
Alışmışım ya kanka. Bu biraz tuhaf geldi. Benim kilim niye yazmadı? Yazdı mı?
Ne tuhaf. Sesi gelmiyor bir de şey oğlum. Uyuşturuculardan ses gelmiyor. Uyuşturuculardan.
2 nak.
Uyuşturuculardan ses gelmiyor.
Oy. MG fena kanka.
MG'ye bak be.
Şöyle düşün, 75 mermi boyunca adamı boyadığımı düşünsene kanka. Nasıl nefes alacak ki adam?
Hı.
Onun için diyorum ki bunun şeylerini alayım mı? Bundan sonra full bunu kullanacağım için.
Neyle eklentilerini mi? Yok oğlum, eklentilerine ne gerek var? Ne gerek var eklentilere? Eklentilere ne işe yarıyor eklenti? Boş yere ucu harca bak şuna. Tuzak anasını.
Arkada kanka.
Bak ya.
Adam buradan bir yerden sıktı da. Büyük ihtimalle çatının üstünde olabilir mi? Çatıda kanka. Oradan vurursun.
Canı bir lan.
Beygir mühendisi. Kanka bir şunu alacağım, bir bunu alacağım. Bir de zırhlı mermi almam lazım tabii ki de. 25 saniyemiz var. 25 saniye oynarız ya, gideriz. Buradan o tarafa doğru oynayalım ya. Devam et.
Adam solda.
Geliyor.
Arap.
Info. Burada burada burada.
Çatıda çatıda.
Görüyor musun?
Öbürü de öbür çatıda kanka. Sen mi vurdun onu?
We are number one.
Ben.
Arkadaşlar size böyle tanıtmak istedim seti. Set gerçekten efso. Silahla beraber 10 numara. Böyle videolar hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Like atıp abone olmayı unutmayın kanala. Zili tüm yaparak da destek verebilirsiniz. Her gün saat 14.00'da zaten videoları paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baysınız.